Şimdi Bilal Beşli. Mınçon 3,5 attı. Tamam mı? Mınçon'un 3,5 dakika değil 5,5 dakika atacağına bu işlere girişmeseydin. Yani. Bir de benim evime şu anda benim aranmam yok. Emniyet teşkilatından geldim, savcılıktan geldim, ettim. Sen ne yapıp da polisleri buraya gönderiyorsun, emniyet kollarını? Beni GBT'ye sokturuyorsun. Lan bir saat önce geldin. Sonra seni nasıl dinliyorlar? Sen kimsin? Savcının vermiş olduğu karar vardır senin hakkında. Ve Şengül, Şükriye Doğan. Nedir lan bu? Aa, ayol zaten elimde evrak şeyler, çıktılar var, CD'ler var. Madem Mıncon tutuşacaktı, kimseyle uğraşmayacaktın başta benle. Dangalak. Bu saatten sonra da adalet sana işleyecek. Komple kandırdın Gebze Adliyesi'ni. Ne oldu? Mıncon mu? 3, 4,5 taban yaptı. He? Aa. Emniyet kolluk kuvvetleri geliyor bana. Abi kim gönderdi diyorum. Heh. GBT'nizi soracağım diyor. Bir saat önce geldim işte, mutfaktaydım. Gereken yerlere gittim. Filiz Çevik hanımefendi, Fulya Türk Yılmaz hanımefendi, Sibel Baysal. Ne oldu Şengül? Ne oldu Muşamba? Tutuştunuz mu Bilal'le? Adalet mülkün temelidir. Aa. Gelen kolluk kuvvetinin özellikle söyledim ona. Bak abicim dedim. Güzel abicim. Sen kimsin lan? Emniyete birbirine düşürüyorsun. Kolluk kuvvetlerini yoruyorsun. Ne yaptılar? Gene senin hakkında tutanak tuttular. Bana imzalattırdılar. Başta yapmayacaktınız.
Çok bu büyük ağır ceza alacak efendim. Yani 4 yıldır benimle uğraşıyor. Bunu karakol biliyor, emniyet kolu kuvvetleri biliyor, savcılık biliyor, Gebze Adliyesi biliyor, hakimler biliyor. Aa, oturduğum yerde bir saat önce gelmişim. Kapıma kolluk kuvvetleri geliyor, beni GBT'ye takıyor. Kim gönderdi dedim. Sormak benim hakkım. Kapıyı açmamak da benim hakkım. Ama açtım. Çünkü temiz bir kadınım. Sen tutuştunuz değil mi? Helal olsun Fulya'ya ve bana ve de Filiz Özçevik'e ve de adalet mülkün temelidir. Ya bakalım daha neler gelecek. Kolluk kuvvetleri geldi beni GBT'ye taktı evde. Ben bunları şimdi İçişleri Bakanlığı'na mahsus yapıyorsun. Yok yok. Yemezler hayvan terli şahsım adına. Çünkü neden biliyor musun? Sen ve o iki tane ekabilin var ya, Şengül Altuntaş'la, Ayşe Altuntaş'la Şükriye Doğan. Sen de Bilal Beşli, Fethi Oğuzenler. Ondan dolayı mınconuz böyle tavan yaptı. Tavan yaptığından dolayı ben kolluk kuvvetlerine niye suç bulayım? En azından ben de ne yaparım? Onlar da zaten şikayetçi olur senden. Ben de altına imzamı yazdım. Pazartesi günü de ek olaraktan yarın Cumhuriyet Başsavcılığı var. Zaten davalarımıza bakan gerek Filiz Özçevik, gerek Sibel Baysal, gerek Fulya Türk Yılmaz. Kız Fulya Türk Yılmaz, yemin ederim o yazmış olduğun dilekçenin altına da ıslak imzamı attığımda bunlar böyle tutuştu. Aa, bir de Eylül Can Bebek var. Onu da çıkartacaklar ortaya. <laughs> Ya polis bir insanı bir saat önce ben gerekli resmi yerlerden gelip de buraya gelip beni GBT'ye nasıl takabiliyor? İmzam yok, adli kontrolüm yok, ayağımda kelepçem yok. Hayırdır oğlum? He? İki tane buruşuk putkayla bir tane mide kanaması Orta Doğu. Tutuştunuz mu? Adalet mülkün temelidir.